Bu işlemin cevabı otuz bir, yani B şıkkı arkadaşlar.
Bu ağacı otuz bir dedi, duydun mu kanka? Aynen duydum duydum, çok komik değil mi? <laughs>
Hasan, Ahmet, oğlum otuz bir rakamını söyleyince neden siz gülüyorsunuz öyle, ayıp değil mi?
Yo hocam, ayıplık ne var ki ortada, otuz bir rakamı komik, o yüzden gülüyoruz.
Sen neyine gülüyorsun otuz bir rakamının?
otuz bir komik bir sayıdır çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. A harfini çıkartırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir. Odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir. Ha, otuz bir rakamı söylenince sizin aklınıza başka bir şey, ayıp şeyler geliyorsa siz gidin bir psikoloğa görünün hocam o zaman.
Bilal oğlum, verdiğim ödevi neden yapmadın?
Ben Bilal değilim. Bilal'in bedenini ele geçirmiş bir cinim. Bilal'e ödevini yapmamasını ben söyledim. Çok konuşursan senin bedenine de girerim.
Ee, Sayın Cin, bu konuyu istersen dışarıda konuşalım. Çocuklar biraz korktu çünkü.
Aferin, böyle uslu bir öğretmen ol ve sözümü dinle. Şimdi Bilal'in bedeninden çıkacağım. Bilal'e ödev hakkında bundan sonra...
Aa, hocam neden vuruyorsunuz ya?
Nerede lan cin?
Hocam dayak yiyeceğini anlayınca kaçtı herhalde. Aa.
Bak hala yalan söylüyor.
Tamam hocam, söz bir daha yapacağım ödevlerimi. Tamam hocam, vurmayın lütfen. Aşkım seni seviyorum.
Bir daha de.
Bir daha.
Yok, ondan öncekini.
Dokuz.
Aşkım sen bir kızda ilk önce neye bakarsın? Ben mesela bir erkekte ilk önce zekaya bakarım. Bir erkek çok zeki olmamalı. Onu eşi yönlendirmeli.
Ben bir kızda sadece akciğere bakarım aşkım.
Nasıl yani?
Nefes alsın yeter.
Bu sene de sınıfta kalırsam lisede geçirdiğim altıncı senem olacak. Daha ortaokul ve ilkokulda kaldıklarımı saymıyorum.
Aşkım sen kaç yaşındasın ya?
Kaç gösteriyorum.
Tamam kaçıyorum, hadi göster.
Kanka avucumun içi var ya, çok pis kaşınıyor. Kesin para gelecek ha. Kanka sırtım kaşınıyor. Ben sana söyleyeyim, ben kavga edeceğim herhalde. Kanka ayağımın altı kaşınıyor. Ben kesin var ya uzun bir yola gideceğim. Kanka acayip kulağım kaşınıyor. Beden dersinde top patlattım ya. Bedenci bana küfür ediyor herhalde. Aa! Kanka ne vuruyorsun ya?
Lan oram kaşınıyor şöyle olacak. Yok buram kaşınıyor böyle olacak. Kirlisin lan işte, git yıkan. Leş gibi kokuyorsun. Sabahtan beri ağzımdan nefes alıyorum burada. Ciğerlerim çürüdü lan hayvan senin yüzünden.
Hasan, bize dünyanın yedi harikasını sayar mısın?
Dünyanın yedi hırkası mı? Dünyanın uydusu gibi falan bir şey mi hocam bu?
Hasan, bundan sonra sana soru sormayacağım oğlum. Direkt sıfırı basacağım, tamam mı? Buse, sen bize sayar mısın dünyanın yedi harikasını?
Hocam cumartesi, pazar, on beş tatil, yaz tatili, resmi tatiller, bayram tatilleri, bir de ben. Hadi oğlum kalk, okula geç kalıyorsun ya. İki saattir bağırıyorum içeriden, kalkmıyorsun.
Tamam anne, kalktım kalktım ya, of ya.
Oğlum on kere ben kaldırmaya geldim. elli kere de şu alarmı erteledin.
Zaten gökten uyku yağsa yemin ederim benim başıma alarm düşer ha.
Gece yatmazsan sabah da kalkamazsın.
Sırtım belim var ya çok kötü ağrıyor. Vallahi belim kopuyor ya.
Siz çürük nesilsiniz oğlum. Eski topraklara bak, hiçbir şey olmuyor. Şimdiki gençlerin zaten yüzde doksan beşinin sırtı beli ağrıyormuş.
Demek ki geriye kalan yüzde beşinin bilgisayarı yok.
Şuna bak, bir de marifetmiş gibi dalga geçiyor. Sen böyle hafta sonlarını bilgisayarın başında geçirmeye devam et oğlum, tamam mı? Karnen gelince görüşeceğiz seninle.
Öyle diyorsun ama anneciğim dün rekor kırdım.
İyi yaptın. Sana da bir şey dayanmıyor zaten.
John, bundan sonra okulun servisini kullanmanı istemiyorum.
Neden Father?
Çünkü okulun servisi çok fazla dolanıyor, bir sürü zamanını orada harcıyorsun. Sabahları servise binebilmek için çok erken kalkman gerekiyor. Okul çıkışında da çok geç eve geliyorsun. Bundan sonra okula arabayla seni ben götüreceğim, okuldan da ben alacağım. Böylelikle kendine ayıracağın bir sürü vaktin olur.
Thank you Father, benim için çok muhteşem olur. Oğlum servisçiyle konuştum. Bundan sonra servisle gidip gelmeyeceksin okula.
Yoksa baba beni arabayla sen mi götürüp getireceksin okula?
Lan geri zekalı, bizim arabamız mı var? Bu çocuk makarna yiye yiye tek taraflı beslenmekten, vitaminsizlikten beyni de çalışmıyor artık. Hayır bir de arabamız olsa ne olacak ki? Benzinle motorunun fiyatından haberin yok herhalde. Nasıl götürüp getireceğim ben seni arabayla?
Eee niye aldın baba servisten beni? Neyle gidip geleceğim ben?
Servis şoförü aradı. Zam yapacağım dedi. Benzin mazot uçtu, artık kurtarmıyor dedi. Ben de zam yapacaksan artık bizim olan servise binmesin dedim. Okulun zaten yarım saat yürüyüş mesafesinde. Sabah biraz erken kalk, spor yapmış olursun hem.
Ya baba ya, nasıl yürüyeceğim ben ya? Bundan sonra okulun yemekhanesinden de yemek yemeni istemiyorum.
Eee ne yapacağım peki Father? Aç mı duracağım?
Oğlum hiç öyle şey olur mu? Tabii ki yemek yiyeceksin. Bazen yemekhanede çıkan yemekleri beğenmediğini biliyorum. O yüzden okulunuzun karşısında ev yemekleri yapan bir lokanta var. Artık oradan gidip istediğin yemeği yersin.
Teşekkür ederim Father. Seni çok seviyorum.
Bundan sonra okulun yemekhanesinden de yemeyeceksin. Onlar da zam yapmışlar.
Aynen baba, ben de beğenmiyordum. Dışarıdan mı yiyeceğim?
Ne dışarısı oğlum, iyi misin sen ya? Biz pahalı diye yemekhaneden yemek yedirmiyoruz. Bu dışarıda yemek yemekten bahsediyor. Annen evden ekmek arası bir şeyler yapsın, onu götür ye. Bazı günlerde simit falan yersin, öğlen öğününü geçiştirirsin öyle. Father, bir de bir şey diyebilir miyim ya? Okula gidip gelirken giymek için yirmi tane falan kıyafetim var ama az geliyor bana onlar.
Tamam oğlum, gidelim bugün alışveriş yapalım. on beş yirmi kıyafet daha al.
Peki, thank you father. Bir de okulda giydiğin okul formanı, ayakkabılarını, ayrıca beden eğitimi dersi için aldığımız eşofmanı ve de spor ayakkabılarını düzgün kullan. Okul bitene kadar artık sana bir şey almayacağım.
Nurten arıyor bey. Babamı çok özledim, beni affetsin artık. Bitsin bu küslük diyor.
Benim Nurten diye bir kızım yok.
Ee benim de yok.
Yanlış numara hanım herhalde.
Kapatıyorum o zaman.
Kapa.
Arkadaşlar söylediğim gibi iki yüz tane matematik sorusunu hafta sonunda yapın. Pazartesi ödevlerinizi kontrol edeceğim.
Çocuklar, çocuklar bir sessiz olun ya. Bu hamile halimle beni bağıttırıyorsunuz. Dediğim gibi bakın, işlediğimiz ünitenin hepsini ezberleyin. Pazartesi oradan söz yapacağım. Ödeviniz bu.
Baba merhaba. Oğlum hoş geldin. Bak peşin peşin söylüyorum, iki gün tatilin var. Ödevlerini cumartesi günü yap. Pazar günü de rahat edersin. Ta pazartesi günü sabah hala ödev yapıyorsun sen ya. Ya baba ben keyfimden mi yapıyorum pazartesi günü sabah ödev ya? Bitmiyor, o yüzden yapıyorum ya. Allah Allah, iki gün ödev yapıyorum. Bir de pazartesi günü bitmiyor. Daha pazartesi günü de ödev yapıyorum ya. Bir de daha okuldan yeni gelmişim. Zaten okulda ödev ödev ödev, öğretmenler ödev deyip duruyor. Sen de kapıdan içeriye girdiğim gibi bana ödev diyorsun, delireceğim ya.
Oğlum kalk hadi, saat kaç oldu? Baban cumartesi ödevlerini bitir demişti. Dün bitirdin mi ödevlerini?
Anne nasıl bitireyim, bir sürü ödev vardı ya, bitmedi. Bugün de yapacağım artık yani, bugün akşama kadar gene yaparım herhalde. Daha gözümü açar açmaz ödev diyorsun bana ya, bıktım artık. Ölsem de kurtulsam şu ödev musibetinden. Aa, Aa, aa.
Bilal! Bilal oğlum!
Allah'ım bu kadar çabuk duamı kabul edeceğini bilseydim başka bir şey isterdim. En azından ödevlerden kurtuldum. Canımdan bezdirmişti beni.
Bilal, ahiret hayatına hoş geldin.
Melek abi peşin peşin söyleyeyim, ben elhamdülillah Müslümanım.
Ne güzel. O zaman dünyada Allah'ın senden istediği, Müslümanlığın gerekliliği olan ödevleri de yapmışsındır herhalde.
Ödev mi? Ulan ödev ölsem bile yakamı bırakmıyor.
Bilal oğlum sen nereye bakıyorsun öyle?
Hocam kusura bakmayın, gözüm dalmış öyle.
Oğlum burada başçavuşun eşeği osurmuyor. Ders anlatıyorum ben burada. Niye dinlemiyorsun? Niye gözümün içine bakmıyorsun? Allah Allah. Saygısız insan. Bir insanı dinlediğini ifade etmek istiyorsan onun gözünün içine bakman gerekiyor. Ben burada boşuna mı gırtlak patlatıyorum size? Ders anlatıyorum. Dinleyeceksin oğlum beni. Dinlemekte kalmayacaksın. Gözümün içine bakacaksın. Gözünü benden ayırmayacaksın. Ders dinlemek istemiyorsan da defol git dersten. Meşgul etme burayı.
Hocam devamlı bakmak istiyorum ama takım elbiseniz çok parlıyor, gözlerim alıyor, arada kaçırıyorum, kusura bakmayın.
Ne diyorsun lan sen? Benim kıyafetimle dalga mı geçiyorsun? Yürü üstüne. Berkecim dersin başından beri telefonla oynuyorsun ama şu anda anlattığım yer çok önemli. İki dakika beni dinle, daha sonra yeniden bakarsın telefonuna.
Hoca sen anlat, merak etme ben dinliyorum. Hem telefonuma bakar hem seni dinlerim.
Berkecim telefonun elindeyken tam adapte olamazsın, konuyu anlayamayabilirsin. Yani normalde telefonla zaten bir şey demiyorum ama önemli olduğu için.
Ya hoca ya iki dakika bir şey baktırmadın ya. Sanki senin anlattığın önemli de bu önemli değil. Allah Allah. Babama mesaj yazıyordum. Bu yaptığını da yazacağım babama, tamam mı?
Babana mı mesaj yazıyordun? Tüh ya, çok kötü zamana denk gelmiş. Berkecim sen oyna oyna telefonuna, ben sana bir daha anlatırım, problem yok, kızma.